Merhaba dostlar. Aman Cumhurbaşkanı duymasın. Neden duymasın dediğimizi bu videonun sonuna doğru anlatmaya çalışacağız inşallah. Saygıdeğer edebiyat öğretmenleri, Türkçe ve edebiyat öğretmeni olarak atanmak isteyen meslektaşlarım, üniversiteye hazırlanan, hedefleri büyük olan eşit ağırlık sözel öğrencileri, bir vesileyle şu anda bizleri izleyen çocuklar liselerde okuyan ya da okuyacak olan, okumasa bile şu anda birlikte olduğumuz sevgili dostlar, bu videoyu mutlaka izleyin, sonuna kadar izleyin. Şu anda müsait olmazsanız bile mutlaka ileride izleyin, yani bir kenara kaydedin, izleyin. Şimdi sizlere bir soru sormak istiyorum. Liselerde hani çocuklar 4 yıl boyunca edebiyat dersi görüyor değil mi? 4 yıllık edebiyatı. Desem ki birkaç gün içinde öğretmenler öğretip öğrenciler de öğrenebilir desem ne dersiniz? Hocam atıyorsunuz diyeceksiniz. Hayır, atmıyoruz. Bunu biraz sonra ispat etmeye çalışacağız. Eskiden haftanın 5 günü okula giderken 40-50 kişilik sınıflarda, kara tahtanın başında anlatılan tüm konuları çok rahat öğrenirken daha sonra ne oldu bunlara? Hz. Ali Efendimizin ilimler noktaydı, onu cahiller çoğalttı dediği gibi kölelerin efendilerini doğurduğu bu çocuklara ne oldu da en son teknolojiyle donattığımız okullarda akıllı tahtanın başında 3-5 kişilik 10 kişilik sınıflarda bir türlü bilgiyi veremedik. Bu kadar kurs ders ihtiyacı hissettik. Eskiden bu kadar var mıydı? Hadi soruyorum, soruyorum, birisi bir cevap versin. Üstelik bir de eğitim de veremedik. Önceleri çocuklar babalarının işten eve gelmesini beklerken şimdi sınavlara, kurslara, dershanelere gidip gelirken çocukları bekleyen anne babalar haline geldi. Liseyi bitiren öğrenciye 4 yıl görmüş olduğu aynı dersler için tekrar bakanlık olarak destekleme kursları açtık. Bu sefer de ne oldu? Eğitim süresini 7 güne çıkarttık. Çocuklar da mecburen cumartesi, pazar günlerinde sırtını çantalarla okula gider oldu. Dershanelere niye gider demiyorum bak. Yani sözüm yanlış anlaşılmasın. Onlar bir açığı kapatmaya çalışıyor. Okullarda anlatılan konuları bu çocuklar neden öğrenemiyor? Kursu ihtiyacı bu kadar fazla hissediyor. Bakın bütün kurs dershaneleri önlerine akşamları arabalarla şehirlerde çocukları bekleyen aileler ya da gece yarısı evden kurslardan çıkan aileler, bu çocuklar hem normal ders saatlerinde hem de diğer zamanlarda dershaneleri vesaireye gidiyor. Ne kadar bu? Nedir bu? Çocuklar mı almıyor? Öğretmen mi anlatamıyor? Sistemde mi var? Kitapta mı? Neyin nesi? Neyin nesi bu kadar şey? Bunun devlete getirdiği maddi külfeti düşünün. Zaman kaybını düşünün. Bir de o küçük çocukların eziyetini düşünün. İşte bu sebeple biz de sadece bu eziyetten kurtarmak için kendi alanım için en kısa sürede edebiyatı nasıl anlatabiliriz diye düşündük. Belki örnek de olur dedik. Yıllarca zaten bu eğitimin içindeydik. Nasıl öğretebiliriz? Unutulmayacak derecede. Ve her bir konuyu anlatırken bilgileri ilaveten senaryo yazdık. Yani o konuyu anlatırken burada Konuyu anlatırken bir de onu konunun özetini yaptık. Mesela konular burada, bilgiler burada. Aşağıda bu konuyu özetleyen ne yaptık? Senaryo yazdık. Yani o senaryo o bilginin resmedilmişi diyelim. Öyle diyelim. Yani onu resmettik. Kişilere de konuşturduk burada. Mizahi bir şekilde. Yukarıdaki bilgiyi ikinci kez okumaya gerek kalmadan buradaki numara sıralarını okuduğumuz zaman olayı biz anlamış oluyoruz. Bakın burada bilgi var. Burada da kurgu var. Onu resmeden senaryo. Şuradakini okumaya gerek kalmadan buradakini şu konuşmalar zaten öğretiyor. Ve dolayısıyla çocuklar konuyu da çok rahat anlayabiliyor. Bu şekilde anlatıldığı zaman çok rahat öğrenmeye başladılar öğrenciler. Özellikle son sınıf öğrenciler için çok iyi oldu. Belli üst üste 3-5 sene yapınca bir iki günde kavradıklarını gördük. İster inanın ister inanmayın bunu gerçekleştirdik. Hatta ben bir öğrenciye sormuştum ne kadar oldu diye. Ders çalıştırmaya başladıktan sonra konular bitti. Dedik hocam 30 saat olmadı. Düşünün bir gün 24 saat oldu. Biz bunu yıllardır yapıyorduk zaten. Hemen o yıllarda kaç sene oldu bilmiyorum. Hemen Cumhurbaşkanlığına yazdık, Milli Eğitim Bakanlığı'na yazdık, ünlü kişilere yazdık, medyanın bazı şeylerine yazdık. Cumhurbaşkanlığı ilişki olduğundan ötürü iletmemiş olabilirler. Aslında bu çok büyük bir vebaldi ama faydasını düşünmek şöyle dursun. Diğerleri ise medyatik olmadığı için dikkate almadılar. Ne yapmam lazımdı bilmiyorum. Ters takla mı atmam lazımdı? Parante mi atmam lazımdı? Bilemiyorum. Hatta şunu bile sormadılar. Hocam siz 4 yıllık edebiyatı işte bu kısa zamanda öğretiyormuşsunuz diye bizimle dalga mı geçiyorsunuz diye de sormadılar. Hiç böyle bir şey de sormadı. Kimse de kale bile almadı. Bakın bu yılın başında Milli Eğitim Bakanlığı 2024 Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli diye bir model çıkarttı. Bu modelde eskiden 5 şık arasında kalıyordu ama bu yeni maarif modeliyle ne yapıyor biliyor musun? Buradaki görülen işte Orhun Abidelerin yazıldığı dönem, içindeki metinler, metinlerin özellikleri, o dönemin tarihi, sosyal, siyasal, kültürel olaylarıyla birlikte değerlendirilecek. Öğrenci etkinlik ve uygulamalarla onları kapsamlı bir şekilde inceleyecek, araştıracak, düşünecek, kıyaslayacak günümüzde. Dolayısıyla hem kendi tarihini hem kültürünü sevecek, bilecek, öğrenecek, hafızası yerine gelecek, geçmiş. Evet ama bu uygulamadan önce bile öğrenciler üniversiteye hazırlanırken 4 yıllık edebiyat için konu tekrarı yapmak için kurs ihtiyacı hissediyordu. Peki şimdi Maarif modeliyle yeni getirilen bu uygulama etkinliklerden sonra normal ders kitaplarıyla zaman bulup da bu kadar etkinliği yaptıktan sonra öğrenci üniversiteye nasıl hazırlanacak? Hadi müfredatı yetiştirdi. Uygulamaya nasıl zaman ayıracak da göstereceksiniz, uygulama yaptıracak öğretmenler son sınıf öğrencilerine? Fakat bu öğretim sistemi bizim bu kitabımızda, bakın onu söyleyeyim, bizim bu kitabımızda sadece görselleri kullansanız, şuradaki görselleri kullansanız bile hem konuları çok rahat öğrenirsiniz, istediği kadar da uygulama yaptırabilirsiniz. Dediğimiz gibi CİMER'e yazdığımız mesaj o zaman kaç sene önce bilmiyorum.
Kayıtlarda vardır. İletişim delinin biri tüm edebiyatın senaryosunu yazmış. Sayın Cumhurbaşkanı demiş olsaydı Cumhurbaşkanı en azından 24-30 saat içerisinde öğretiyormuş edebiyatı, farklı bir sistemmiş demiş olsaydı delilerle velilerin boş söylemeyeceğini bilir, en azından ilgilenirdi. En azından bakardı ve bu uygulamanın kullanılıp kullanmayacağını ya da kullanacak şekle getirip bu uygulama öğrencinin lehine bunu düzeltebilirdi. Dolayısıyla Milli Eğitim Bakanlığı'nın daha bu sene çıkartmış olduğu maarif modelinin istediği amaçlara bizim bu kitabımız sayesinde yıllar önce ulaşılabilir. Zamanın telafisi yok. Kimsenin öğretiyoruz da öğrencilerine zamanını da almaya hakkı yok. Bu vesileyle tekrar sesleniyorum. Bağır bağır bağırıyorum. Koşun kurşun eritmeye çağırıyorum. İddia ediyorum. Tüm edebiyatı bu kadar kısa sürede anlatacak başka bir kitap varsa getirin karşımıza. Ünlü yayın evleriymiş. Efendim ünlü arkasında işte ünlü kişiler şey yapıyor, reklam yapıyor. Getirsin hepsiyle yarışmaya hazırız. Hepsiyle karşılaşmaya hazırız. Biz burada öğretmencilik oynamıyoruz. Biz burada yazarcılıkta taslamıyoruz. Hep Avrupa'dan mı alacağız bütün icazeti? Eğitim koçu gibi entel söylemlerle koçun koyunla ne alakası var eğitimin içerisinde? Bir sürü isim değiştirdik. Olmadı bu işler. Gençliğin halini görüyoruz. Okullardaki vaziyeti görüyoruz. Öğrencilerin durumunu görüyoruz. Televizyonlardaki rezaleti görüyoruz. Çocuklar zıvanadan çıktıkça psikologlar devreye sokuyoruz. Efendim çocuklara işte psikolojisini bozmayın falan filan diye. Disiplinsizlik artır, akran zorbalığı, efendim bunun için eğitim şeyi artıralım. Nedir? Güvenliği artırmak. Bu çözüm müdür ya? Çözülmedir ya. Biz çözüm sunuyoruz bakın. Dikkat edin. Batı kendisine köle yapmak için yıllarca bizi yat yat uyu diye uyuttu. Dünyayı sömürenler, düşünen ve şey yapan, ne diyeyim, sorgulayan bile istemiyor. Bizim bu şeylerimizde, görsellerimizi anlatarak çocuklara bir şeyler vermiş olsa öğretmen çok farklı bir şekilde öğrencilerini yetiştirir ve öğretmen sınıfta sanat yapar ya. Kendi tematik olarak edebiyata hakim olur. Kendi bile sınava girse ki öyle bir sınavlar diyorlar. Bu öğretmen için çok büyük bir kurtuluş olur. Özellikle sınıfta her türlü etkinliği yapabilir. Şimdi öğretmenlerin dışında ben şunu da söyleyeyim. 40 yıldır bu işin içerisinde disiplin, başarı, sınavlar, devamsızlık, öğretmen verimliliği konusunda da milli eğitimde tek bir şey yapsak, tek bir maddeyi değiştirsek, bir şey eklesek bütün sistemi düzeltebiliyoruz. Onu da herkese söylemem burada. Onu da söyleyeyim size. Bir kişiye söyleyebilirim. O da şu anda yeri değil. Ama ona söylerim. O da lütfederlerse, sorarlarsa söyleriz. Başkasına da anlatmam mümkün değil. Fakat şunu söyleyeyim. Türkiye'de tabuları yıkmak zor. Yerleşmiş sistemi değiştirmek zor. Çünkü sistemden beslenen insanlar değişime kolay kolay ayak uyduramazlar, istemezler. Yeniliği şey yapmazlar. Bakın Cenab-ı Şahabettin'in Tiryaki Sözleri bir kitabı, diğer kitabı var. Kitabında şöyle diyor. Köhne fikirler paslı çivilere benzer diyor. Söküp atmak zordur diyor. Çok ses çıkar. Çiviyi sökerken bir bakın nasıl bağırıyor. O yüzden yeni bir şey getir bak nasıl insanlar bağırıyor. Bu konuda dertliyim ama bir şey demeyeyim. Bakın abartı olduğunu düşünenler olsa bazı okullara bu uygulamayı gösterdik, gittik. Bazı yerlere gittik, anlattık. Olursa bizi çağırsınlar. Bir salona da en Alanında uzman kişileri toplasınlar. Onların huzurunda günlerce aylarca anlatılan konuları çok kısa zamanda anlattığımızı ispat etmek için gelmeye hazırız. Yeter ki bizi çağırın. Başka kitapla bu kadar sürede de öğretemezsiniz. AYT sınavlarında da öğrencileri bu kadar başarılı olamaz. Mümkün değil. Öğretmen yeter ki bu sistemde anlatsın, çok rahat başarılı. Hele ki ÖABT sınavlarında öğretmenler edebiyata hakim oluyor ya. Binlerce eser yazarı nasıl türlerine varana kadar bileceksiniz. Hem de bu kaynağı kitabı aldıktan sonra bir defa kaldır at değil. Herkese ilaç gibi gelecek olan bu kitabı yıllarca kullanabileceksiniz. Bir sistem değişti, yok kapağını değiştirdik, yok yeni çıktı falan diye demiyoruz. Bakın ismini değiştirmeye gerek yok. Bu neyin değişecek? Geçmiş değişecek mi yani? Geçmiş aynı. Yeni yazarlar bile var şu anda. Güncel yazarlar bile var içinde. O yüzden bu kitap güncel. Yani 20-30 sene bu kitabı kullanabilirsiniz. Efendim o yüzden miras bile bırakabilirsiniz. Bir kez alacaksınız, başka kaynağa ihtiyaç duymayacaksınız. Hatta şöyle söyleyeyim, hiç ilgisi bilgisi olmayan insanların bile çok seveceği bir kitap. Kütüphanelerde olması gereken bir kitap. Kaymakamlık, müfettişlik, yurt dışı vesaire müdürlük sınavlarındaki genel kültür soruları da buradan çıkıyor. Onu da söyleyeyim. Kütüphanelerde olması gereken bir kitap. Şu an dönemin yarısı bitti arkadaşlar. Hala konuları bitiremeyen dershane arkadaşlar. Olsa bile diyor. Bakın bu kitabı alın. Birkaç gün içerisinde edebiyat problemini bitir. Boşuna eziyet çekmeyin yani. Bu kadar söylememize rağmen hani benim kitabım, notlarım var diyorsanız o da şuna benzer, teşbih hata olmasın. Herkes son model araçta çok kısa zamanda yol kat ederken tek rakibim hava yolları diye Murat 124'ün arkasına yazarsanız sadece zaman kaybı değil. Zenginliğini gelişmemiş ülkeleri sömürerek ülkemizi de bölmeye çalışan katillerin yaptıklarını bu gençliğe anlatmak için zaman dahi bulamazsınız. Bak biz vebalden korkuyoruz. Bu kitapla hem öğretmen hem öğrenci çok rahat başarabilir. Fiyatına gelecek olursa bu kitap renkli çekilmesi lazım. Buna fiyat biçmek mümkün değil. Gerçekten çok ciddi konular var. Çok akıcı, rahat, akılda kalıcı bir şekilde bütün hafıza teknikleri kullanarak yazdık. Trendyol'da Akademik Zeka Yayınları diye, Resimli Türk Edebiyatı diye girin. Bir fotokopi fiyatından daha ucuz aldığınızı göreceksiniz. Hem de indirimli tek kitap alsanız bile kapıda ödemeyle, tek kitap kapıda ödemeyle kargo ücreti olmadan alabiliyorsun. Toplu alımlarda da 12 aya kadar taksit imkanı sunduk. Yeter ki tanınsın diye. Biz kitabı geç çıkarttık. Tanınsın diye. Yok, kitap o kadar ucuz değil. Onu da söyleyeyim. Aldığınız zaman bana dua edeceksiniz. Samimi söyleyeyim. Bu kitabın yanında benim burada gösterdiğim gibi akıllı tahtalarda kullanmak üzere flash olarak da bu kitabı alabilirsiniz. Ders kitabı formatı haline getirebilir mesela. Bakanlık bunu alırsa da sistemi burada getirebilir ya da buradaki görseller animasyon şeklinde seslendirebilir. İnanın gençliğin haline üzülüyorum. 1000 yıldır bu topraklarda bizi yenemeyen Batı kültürü etkisiyle günden güne kendi değerlerimizi kaybettik. Güç bende diye falanca ülkeyi aldım, falanca insanları şuraya gönderiyorum, şu ülke gitsin, efendim şuranın başkentini şuraya yaptım falan gibi diyen psikopat ve delilerin yönettiği bir dünyada haklının yanında olmak yerine maalesef güçlünün insafına kaldık. Batı hayranlığı içinde yetişen gençlik de, şuursuz gençlik de moda diye yırtık pantolona dünyanın parasını verir, kafelerde, katillerin kafelerinde kahve içmeyi marifet saydı. Öğretim sistemimiz yıllarca okumaya, düşünmeye, tefekküre, kıyaslamaya fırsat vermediği için toplumumuz öyle mankurtlaştı ki tarihe yön veren ecdadın çocukları olduğunu unuttu. Elindeki telefonla kendine yön bulmaya çalışıyor. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah akıl ve düşünce kavramlarını özellikle söylemiş. Sosyal medyada o kadar çok şey var ki herkes bildiği gibi atlayıp duruyor. Tabiri caizse herkes kiramen katibin melekleriyle birlikte harıl harıl herkes kendi amel defterini dolduruyor. Dikkat etmek. Bizler endam aynasında kendimizi seyretmeye gelmediğimiz için efendiler, sosyal medyada kainatın en değerli varlığı olan insanın yetişmesine katkısı olur diye karşınıza çıkma cüretini gösterdik. Günahımız çokluğundan yükümüz hafifler diye düşündük. Yoksa çıkacak halimiz bile yoktu. Ama siz beğenmeyebilirsiniz, ona da bir şey demiyorum. Herkesin beğenecek diye bir kaydı yok. İnşallah sizler daha iyisini yapın, istemezsem namert. Çünkü hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. Üstelik kainatın efendisi sevabından hiçbir şey eksilmez diye buyuruyor. O yüzden çocukların öğrenme sürecindeki zamanı kısaltıp insan yetişmesine fırsat verdiğimiz bu sistemi inşallah sizlerin sayesinde birileri önceden dikkate almayanlar bu sefer dikkate alabilirler. Diyelim ki almadılar, diyelim ki almadılar. Yapacak bir şey yok yani. Biz yapacağımızı yaptık. Biz doğru olan şeyi mi yaptık? Sizler de doğru olan şeyi mi desteklediniz? Önemli olan o. Yüz binler hatta milyonlarca maç yorumları kadar da önemli değil mi yani bu? Kıl kadar da olsa bizi neyi cennete götürüp neyin hesabını yani hüsrana uğratacağını biz bilemeyiz. Heybemizi iyi şeylerle doldurmaya çalışıyoruz. Sizlere de istirhamımız o. Biz bu devletin ekmeğini yedik. Şimdi sıra sizde. Tarih bizi bekliyor. Herkesin bir görevi var. Herkesin bir sırası var. Bu konuşmada mazlumlar sadece sizin çatınızın altındakiler değil. Yapabildiğimiz kadarıyla yar olmaya çalışmak lazım. Sürçülisan ettikse affola. Savaşların olmadığı, kadın ve çocukların ağlamadığı bir dünyaya kavuşmak dileğiyle. Hepinize sağlıklı, huzur dolu günler diliyorum. Bu arada Ramazan başladı. Bu seneki 2025 Ramazan vesilesiyle hepinizin Ramazanlarınızı kutluyorum. Birbirimize kardeş olalım. Nice güzel Ramazanlar, bayramlar dileğiyle hepinize saygılar sunuyorum efendim.